Bu
Bu ev tam 30 yıldır var. Yani benim bildiğim kadarıyla 30 yıldır var yani. 3 tane odamız var mağarada. Şu anda kiler olarak kullanıyoruz. Bir tanesini de hayvanlarımızı orada barındırıyoruz. Bir odada koyunlarımız var. Diğerlerinde de tavuklarımız, horozlarımız var. Yazın çocuklar için iyi bir oyun alanı yaratıyoruz orada. Kendileri bayağı eğleniyorlar. Hayvanlarla birlikte güzel güzel oyunlar oynuyorlar. Bu evimizi görenler bazıları çok şaşırıyor, bazıları normal karşılıyor. Çünkü Mardin biliyorsunuz kayadan oluşan bir şehir. Gün geçtikçe o kayalar oluşup üzerinde evler yapılıyor. Yani bazı insanlar çok şey düşünüyor, hani çok şaşırıyor, nasıl yaşıyorlar mağaranın üstünde. Ama bayağı sağlam ev yani. O mağara saf kayadan oluşuyor. Kışın serin oluyor, mağara bildiğiniz gibi yazın serin oluyor. Kışın da normal yani. Hani bir etkisi olmuyor.
Yok ya. Çölden yapılmıştır.